Selamlar değerli dostlar. Midas hesabınızda giriş şifresini, parolanızı unuttuysanız nasıl tekrardan alabilirsiniz? Hesabınızı nasıl kurtarabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda halihazırda giriş ekranındayken parolamı unuttum kısmından parolanı sıfırla kısmına tıklayacağız. Şu anda burada diyor ki güvenliğin için parola sıfırlamadan önce bilgilerini doğrulamalısın. Yani burada yeni bir şifre almamız için halihazırda burada kimlik numaramızı, tabii ki hesabımızda kayıtlı olan kimlik numaramızı, cep telefon numaramızı ve doğum tarihi kısmında dediğim gibi tekrardan hesabınızdaki kişinin doğum tarihi, kimlik numarası ve ekli olan cep telefon numarası bilgilerini girdikten sonra gelen kodla beraber artık yeni şifremizi oluşturarak yeni bir parolayla hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Bu şekilde hesabımızı kurtarabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Midas hesabınızda parolanızı unuttuysanız, hesabınıza giriş yapamıyorsanız nasıl hesabınızı kurtarıp yeni şifre alabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım varsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.